Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sasuke ile birlikte yeni gelen AWM'yi açacağız bana.
Hoş buldum Naruto.
Dur bir Sasuke ya, bir dur, hoş geldin demedim. Arkadaşlar Sasuke hoş geldin.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün işte şu yeni gelen AWM'yi açacağız bana. Yani 11.000 uca var. Ben burada şu an 4 level yapamayacağım büyük ihtimalle. Şuraya kadar yapsam yeter. Yani kaç lazım bize?
Kaç?
Sasuke yani bu arkadaşlar 200 olana kadar, yani 200'e zaten bize bir tane veriyor. 3 tane verirse 3 level yapabiliyor muyum? Bakayım, yok 4 tane verirse galiba.
Kaç var sende?
Aynen öyle, 4 tane verirse bende 0 var.
He.
Boyamız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle kutularım var.
Önce boşları gitsin bunlar. Boş.
Önce bir git ya. Bu ne?
Bu.
Bereketli. Bu ne ya?
Bereket aynen kardeşim. Süreli verin. He.
Bundan hiçbir şey çıkmaz zaten. Sasuke.
Efendim Naruto.
Hiçbir bok çıkmadı şimdiye kadar. Kahraman sandığı bak, destansı geldi.
Uy, kahraman Naruto.
Uy.
Uy.
<laughs> Bunları al.
He. Burada ne var?
Harita hediyesi. Tamam.
Bunlar şey ya, boş.
Aynen, bir bakalım buraya. Bunu açalım Sasuke. Bir onu açalım, en azından şey olsun.
Ne olsun Naruto?
Basıyorum. Bas.
Hayır, ucu olarak açma.
Bastım. UC değil oğlum.
He. Ne çıktı?
Yok mu kralım? Kralım destansı aynen.
<laughs>
Aynen Sasuke aynen. Sen niye böyle konuşuyorsun bugün? Hiçbir şey vermedi.
Vermiyor kardeşim. Bu nedir be?
Bu ne?
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum bir git ya.
He.
Aynen arkadaşlar, like atarsanız çok mutlu olurum.
Aç aç Naruto, 10 tane daha var.
10 tane açayım mı? Yoksa bunu direkt ya gerek yok bence, bir daha açmayacağımıza göre bundan.
Aç.
Bunu şey yapalım, geçelim abi.
100 yap Naruto bunu aynı.
100 oldu galiba.
Tamam, ben açayım Naruto bunu.
Aç bakayım nasıl açıyorsun.
SKS verdi bak.
Uy, destan var mı lan? Aa yokmuş, güzel güzel. Hiç yoktan iyidir.
Çok iyi Naruto.
Tamam. Bunda ne var? Bu ne?
Arkadaşlar bunları bitirelim, kurtulalım be. Bitir Naruto, bak yukarıda kaldı. Bak şu Naruto, gördün mü?
Aha.
Ne?
Premium gitti mi? Aha gitmemiş.
Premium.
Dur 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 dur. Şuradan bir tane alayım da 20 tane premium olsun bende. Al al al, bunu al önce. Sasuke.
Ne?
Uy 20 tane premium.
Premium aha. Ne istiyorsun Naruto? Al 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 al.
Zor lan. Aa dur dur, ses kısalım da sonra bok çıkmasın.
Aynen arkadaşlar. Ha?
Bak iyi ki hatırlamışım Sasuke, sana kalsa gitmiştik.
Nerede premium?
Ya bir saniye Allah aşkına Naruto.
Ne oldu?
Şunları bitir ya. Nasıl dayanıyorsun ki Naruto sen?
Ne oğlum, bir şey kalmamış, ne var?
Kaldı kaldı, vardı bir şey ha.
Aha bu klasik hediye paketi.
Bak gördün mü Naruto? Bitin ya. Git premium yukarıda kaldı.
Tamam tamam, şunu da birleştir. 27 tane klasik açacağım bugün. Bak Sasuke.
Ne Naruto?
Bak bak bak, geldi geldi. Destansı. Yok mu destansının gelmesi?
Vallahi efsane olur. Destansı göstereyim.
Ay ne güzel olur be. Bize bak, bu gelir, bu baş gelir anca. Aa bu var mı bende?
Yok. Güzel iki tane paraşüt çıkardım bugün benim sayemde.
Yok. Bu. Aa bu da yok. Bu ne ya? Bunu
<laughs> Geç Naruto.
<laughs> geç artık.
Senin tarzın Naruto.
Abi ben bunu var ya.
Dur dur, direkt böyle aç bence. Direkt böyle kasar ya.
Hiçbir şey anlamadım, anladım.
Böyle. Ben anlıyorum ya, akıllıyım Naruto.
Sasuke aç arkadaşlar bunu.
Hadi bismillah. Kaydı başlattın mı Naruto?
Aa başlatmışım oğlum, niye beni şey yapıyorsun ya?
Uy!
Bu ne ya?
Lan UMP.
Oy, oy çok iyi lan. Dur gönderelim de. Ya Barış abinin şeyinde ismi neydi lan, bak konuşamadım.
Prim.
Barış abinin primlerinde bu fazla gözükmez de. Bak bak bak.
<laughs>
Ya, biz izlemeye gelmişiz kardeşim, bu nedir ya? Dur en sonunda.
Klasik sandıkları aç, hemen geçelim şeye, AVM'ye.
Bence önce AVM sonra klasik.
Ha klasik verecek bundan.
Neden biliyor musun?
Doğru.
Bak bu da mavi, direkt buz diyarını aldım bak taktik.
Doğru.
Bak arkadaşlar ilk onludan çıktı bu arada.
Dur dur dur. Aa kastı oy.
U çanta çıktı Sasuke. Sen AVM çıktı dedim sandın değil mi?
Güzel güzel güzel. Evet.
Aa çanta dedim ben orada.
Bu nasıl dolaşıyor?
Bak oğlum.
Ha çanta taktı bu arada Naruto.
Uy, bu ne lan? Bende var mıydı?
Bir 30 tane falan çıkardın Naruto bundan.
Yoktu.
Bekle. Bak şu tekliği ve açalım gitsin Naruto.
Ben kask istiyorum ya. Kardeşim bir dur. Aa günün ilki değil mi? Oğlum bunu niye geç yapmadık?
Aynen açmadım. Tamam onu bas.
Tamam. Sasuke bak kask da geldi.
Aha kastı vallahi. Uy güzel.
Paraşüt bende var mı bu?
Kaskı verdi mi?
Aa bastığım için direkt geç oldu Sasuke.
Ha oraya basarsan geç mi oluyor?
Aynen. Tamam öğrenmiş olduk.
Ha.
Aç Sasuke bir onunla.
Dur şunu bir alayım ben.
Dur dur en sonunda en sonunda.
Yo şimdi alalım Naruto.
Ya bir dur ya. Bir dur ya. Video benim oğlum, karışma.
Aha 31. 31 olsun diye tekli açtım Naruto.
Aa materyal.
Aha materyal.
Ya seviyorum bu AVM'yi ya.
Vallahi ben açtım bu arada arkadaşlar. Şansım güzel ya.
Bu arada arkadaşlar en sevdiğim silah biliyorsunuz AVM. Yani Instagram'dan takip edenler bilir. Neredeyse her gün güzel bir vuruş paylaşıyorum. Bak açtım. Bu arada 31. şeyde geldi ha AVM.
Aynen aynen, güzel güzel güzel.
Bir tane de 131'de gelse. Uy.
Ver kardeşim. Vermedi. Naruto bak.
Ne?
Tekliye bas. Geç.
Barış abinin taktiği mi?
Bekle aynen.
Animasyonu geç.
Geçe bas. Aa geçe nasıl basacağız?
Geç nerede? Oğlum buradan animasyon geç diyeceğim, böyle açacağız.
Ha bak 10'a kadar aç Naruto.
Bence çıkmaz ya.
O 10 olana kadar aç. Biliyorum aç sen aç. Aç aç şöyle biraz kassın.
Bir kalktı zaten.
Sonra bir tane onlu yapıştıracağız Naruto.
Ay yok mu tekte AVM çıkması?
Tamam dur. Bas ona.
Doğruldum Sasuke.
At onluyu. Bomba geldi.
Yok.
Yo geldi geldi.
Bomba geldi zaten mal.
Set geldi, set işte.
Set paraşüt bir daha verdi. Oğlum bir an hızlandı geri yavaşladı bak.
Vermiyor vallahi Naruto.
Heyecanlandırıyor beni. Ney?
Vermiyor, bir şey vermiyor.
Yok abi ya 3 tane daha materyal verse ne olur ya.
Aha. Kaskı niye vermiyor?
Aa ya niye vermiyor ya?
Kaskı niye vermiyor?
Aha materyal bak.
Aha materyal.
Ay heyecanlandım Sasuke.
Güzel güzel güzel.
2 tane kaldı. İnşallah verir ya.
Naruto operasyonu.
Ney?
Başlat Naruto, go.
<laughs> Nerede operasyonumu? Hadi ver be.
AVM'ye bak be, efsane efsane.
Bir de like atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum.
Hatırlatalım.
Oğlum vermiyor lan bak canımı sıkmaya başladı ha.
Like like like. 31 bin like arkadaşlar. Heh.
Ha, bak şu an geldi Sasuke.
Gelir gelir Naruto. Güveniyorum size arkadaşlar. Heh.
Oğlum 31.000 diyorum mal.
<laughs>
Ya bak bu kask da çok güzel ya. Ben bunu da istiyorum.
Naruto sen kız eşyalarını seviyorsun Naruto.
Oğlum mal mısın pembe yani bak pembe güzel güzel Sasuke. Bunun kırmızısı var bende.
Aa çantayı ver. Materyal verse ya yerini.
Harbiden ya bir tane materyal ver. Sasuke.
Bir vermemeye başladı Naruto, bu benim canımı sıktı.
Bak benim aynı bir onlu açalım Sasuke böyle tekli. Niye animasyon geç yapmadık? Tamam animasyon geç. Yo, benim bir tık canım sıkıldı Sasuke.
Dur ben de basayım biraz Naruto. Ne oldu? Kaç açtım?
Yo, vallahi aç Sasuke bir.
Onluyu ben bu sefer yapıştıracağım. Bak kasıyor ha. Kaç oldu?
Yok ya bak canım sıkıldı Sasuke ya.
Tamam dur. Şöyle yapıştırdım onu. Hadi geldi geldi geldi. Aha. Kastı Naruto.
Bak. Ya iki tane daha materyal ver ya.
Belki materyal verir. Kastı bu arada. Ver be, bir tane ver be, kaskı istiyorum, gördün mü?
Aha! Kask.
Bak yaptım.
Ya materyal versin oğlum ya.
Kask aldın, daha ne istiyorsun Naruto?
Dur bir tane daha böyle açalım. Abi 7 tane kaldı. Ya paraşütünü şey yapacağım ya.
Ay vermiyor.
İstemiyorum oğlum paraşütü.
Zayıf oyuncu olduğu için hiçbir şey vermiyor Naruto.
Sasuke sen bilmiyorsun taktiği. İki tane materyal ne ya? Bunu çıkar oğlum.
Ne oldu Naruto?
Aha tamam dur. Bir tane daha gelsin bu 30'u da açalım Sasuke.
Açalım Naruto. Aç bunu hemen. Tamam.
Oğlum ya bir tane daha materyal ver. Sonra 60'a da bir tane.
Cık cık gir yapamız var Naruto.
Yok yok Sasuke.
<laughs> Versene lan.
Bak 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 ateş bastı beni.
Naruto bu sefer vermiyor ya.
Ateş bas Sasuke. Bana hiç yok kalma.
Aha.
Tekli açacağım ben.
Hayır.
Dur bir biraz.
Tam önce bir tekli açalım Naruto.
Tamam.
Versek de sonra mı? Bu ne, var mı?
Uy, yokmuş, güzel.
Aha yokmuş bak, güzel güzel. Oğlum böyle daha güzel şeyler geliyor ya.
Öyle vermedi değil mi? Aynen.
Bak. Bu varmış. Bu benim ilk kıyafetlerden biri.
Aa, aynen aynen. Hı. Kardeşim buz diyarını ver.
Aha.
Uy. Güzel gidiyoruz Naruto. Tekli aç bence. Tekli gidelim. Bas bas bas, tekli bas. Tamam. Tekli vallahi tuttu. Aha kasıyoruz vallahi, güzel güzel. Uy, bas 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 Naruto.
Aha.
Çözdük arkadaşlar klasiği. Tekli açacaksınız.
Kim? Onlu basıyorum bir tane.
Bas bir tane, ondan sonra tekli.
Tamam. Geç yapmayacağım Sasuke. Oğlum bir tane buz diyar versen ne mutlu olurum be.
Ha.
Aynen ben bunu ne yapacağım şimdi?
Uy. Güzel güzel Naruto ya.
Miramar'a mı giriyoruz Sasuke her gün ya?
Desen ne olmuş olur Naruto? Belki girersin.
Var zaten bende bir tanesi.
Aç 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 Naruto, hemen aç.
Yok. Tekla daha vermez ya. Bastım bir tane onu Sasuke.
Bas onluyu. Bastın Naruto, gitti.
Ay lan ver lan. Onu ver, buz diyarı ver bak.
Hadi be. Güldür yüzümüzü be PUBG.
Bornoz. Ver ver bende var.
Allah'ım al pezevenk gömleği.
Allah cezanı vermesin be.
<laughs> Naruto pezevenk gömleği.
Sasuke biz premium açtık mı? Açtık.
Açtık.
Ya sen nasıl bir oyunsun ya? Bak bak canım sıkıldı.
Aa, oyuna laf et.
Yok yok canım sıkıldı Sasuke.
Materyal de vermiyor.
Ben daha açmak istemiyorum Sasuke. Yerime sen aç.
Yo yo, aç aç geç, ben açayım.
Yok, dur.
Arkadaşlar ben açacağım. Bekle.
Aç hadi aç. Vallahi benim canım bir tık sıkıldı. Yani şu an bir materyal versin bir.
Ver Naruto. Aha güzel.
Bombayı ben ne yapayım?
Bir saniye Naruto, materyal mi istiyorsun?
İki tane istiyorum Sasuke.
Tamam izle.
50'de ama vermez ki.
Bak bir tane bundan basacağız. Bir saniye Naruto.
Oğlum mal mısın ya? Aha!
Aha gördün mü?
Tamam Sasuke bak adamsın Sasuke.
Uy, daha gelmez o.
Bak 40'ta bir tane daha çıkması lazım.
Çıkmazsa olmaz mı 4?
3 olmaz. Oğlum bir tane daha ver işte ya.
Ya boş ver, başka zaman yaparsın Naruto ya.
Yok. Yok Sasuke 3 level yapmak istiyorum. Niye böyle yapıyorsun ki şimdi?
Taktik taktik.
Dur bunun. Aha bak bunun kıyafetini alamadım ya. Vallahi ağlayacağım.
Nasıl kötü şansın var Naruto.
Oğlum ver lan.
Ama taktik işe yaradı Naruto.
Lan bir tane lan. Bak.
Bir tane ver kardeşim.
Bak verme Sasuke.
Ne yapacağız Naruto biz ya?
Bir tane onlu basayım mı böyle geç?
He bas.
Bastım Sasuke.
Vermedi kendini.
Aha gitti.
Bu sefer çıkmazsa adam değilim.
Bak bu sefer çıkmazsa YouTube ben bırakıyorum Sasuke.
<laughs> Uy.
Aha kıyafeti verdi.
Peki verdi güzel Naruto.
Çantayı da. Oğlum bir tane materyal var ya. Verme tamam.
Ver ya, vermedi. Bak burada verir.
Aha AWM. Oha. Oğlum AWM geldi lan.
Onun avradını. Daha ne istiyorsun Naruto ya, al.
Oha çok iyi lan.
Güzel güzel güzel.
Dur dur belki bundan verir ya.
Yok mu tekliden AWM vermesi? Yok.
<laughs> Kaç kaldı? Kaç ucun? Aga be.
Son bir onu Sasuke. Allah cezanı vermesin oyun.
Ne?
Oğlum 3 level yapamadık.
Sıkıntı değil Naruto. Büyüyünce yaparsın Naruto.
Tamam. Tamam 2 level de olur Sasuke. 2 level de olur.
<laughs>
Yo yo arkadaşlar ben bunu fullleyeceğim bu arada. Ama yani birden fullleyemeyeceğim de böyle yavaş yavaş bu fullenir yani.
Materyal toplaya toplaya gideriz.
Ay yemin ederim var ya. Oğlum çok iyi ya.
Hani bak Wolf Team'de var ya, bir tane şey vardı, buz. Buz keskin nişancı.
Şey Zahit sevdi galiba.
Ne bileyim ismini. Naruto yap, geliştir artık Naruto.
Yo, yo, ben bir burada şey yapayım.
Geliştirmeyecek mi?
Geliştirdim Sasuke.
Oho.
Keşke Scar 4 level, yok yok şaka yaptım.
Aa, aynen mal.
Oğlum ne mal gerizekalı bu var ya, oyundaki en güzeli ya. Ben bunu istiyorum ya.
Sıkıntı değil Naruto.
Bana bir tane materyal bak. Arkadaşlar bunu şey yapıp 300 diyeceğiz mecbur. Bunu 5600 UC'ye yok 5400 UC'ye bu 300 olur. Bunu ben de 3 level yapacağım. Bir sonraki kutu açılımında 4 level yaparım Sasuke veya 5. Uy 5 level yapsam sonra 6. Ay bak.
Yaparız yaparız Naruto.
Bak Sasuke canım sıkıldı ya.
Hayaller ve gerçekler.
Tamam.
Naruto he.
Arkadaşlar şimdi gelenlere bir bakalım.
Bunu bir tak Naruto. He.
Neyi?
Şey giy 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 kaskını da.
Bunu.
Oha güzelmiş lan.
Uy oğlum bu da güzel ha. Bu.
Aynen aynen.
Uy bu da iyi.
Giy giy yengeç, sen bununla takıl bence. Tam sana yakışan bu.
Oğlum bu ne ya? Yemin ederim var ya.
Yakışıyor yakışıyor yakışmasa seni düşünüyorum Naruto.
Hiçbir kıyafetim olmazsa onu giymem Sasuke.
Aga be seri düzgün arkadaşlar. Yengeçime dokunma ha.
<laughs> Yengeçime dokunma ha. Bak bunun gibi, bak bu da güzel biraz ama biraz çok değil. Kask. Bak bende var zaten, yani fazla şey değil.
Bak bu melek, bu da şeytan. Anladın mı Naruto?
Eros. Oğlum mal mısın?
Bak bak şu yanlarda zaten anlaşılıyor. Bak yukarısını görüyor musun?
Doğrudur Sasuke sen. Doğrudur doğrudur.
Melek işaretleri bunlar Naruto.
Tamam tamam Sasuke. Bu da o zaman kar mı?
Aynen.
Bu ne? Buz.
Deniz.
Bu deniz mi?
Evet.
Buz değil mi oğlum bu?
Hayır hayır deniz işte.
Oğlum.
Ya da havuz işte, ikisi Naruto. Bak rengine bak, anlamıyorum Naruto.
Bu ne o zaman? Bu unicorn.
Aynen.
<laughs> Horoz bu da.
Pezevenk.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Ben Naruto sen ne yapacaksın bunlara ya?
Bu tek göz.
Uy.
Bu ne Sasuke?
Bu şey zannediyoruz yani. Aa, kar yağıyor zannediyoruz, anladın mı Naruto?
Ben bunu kullanacağım. Bu daha güzel Sasuke.
Kullan Naruto bana.
Oğlum biz niye çıplaz? Hah.
<laughs> Bayramdayız arkadaşlar ha.
Bu ne? Ya bu daha güzel oğlum.
Bunu da takalım. Hayır hayır hayır, bu daha iyi.
Uy, bu ne ya?
Yok aşağıdaki daha iyi.
Aha. Tamam şimdi başka ne geldi bize?
Paraşüt, iki tane paraşüt. Üç mü gelmiş?
2 tane, aa, 3 tane. Ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar bu arada yakında bunu açacağım ya. Bunu almak istiyorum. Baksana. Bak bak.
Wow.
Uy çok iyisin Sasuke.
Çok iyi Naruto, çok iyi.
Sasuke demin 2 kere ses çıktı bundan. Sen mi yaptın?
Nasıl yani?
Bundan geldi değil mi?
<laughs> Aynen aynen bundan geldi.
Çok iyi. Güzelmiş ya.
Ben beğendim. Bir tık beğendim Sasuke'nu. Lan başka ne kaldı? Aa dur AWM'yi takayım, dur dur dur.
Kalmadı bir şey Naruto. Ay AWM'yi unuttum. Şok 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 Naruto ifşa.
<laughs> Ne alaka oğlum? Dur dur dur, hepsini ben bir AWM'yi takayım.
Aa.
Oğlum çok iyi ya.
Güzel güzel güzel.
Baksana. Çok güzel.
Bana da çıkartacağım ha şeyi bu AWM'yi.
Ya bak şu an çıkardın Sasuke bak. M4'ü 7 level yaptın. Daha ne istiyorsun be?
Yok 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 Naruto sıfır sıkıntı. Hadi bitir videoyu Naruto ya.
Bak iki tane materyal. Dur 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 Sasuke. M4 bu ziyaret ha.
Ha aynen bundaydı arkadaşlar bu arada bu ziyaret.
Ben bunu bekliyordum ya.
Aynen aynen.
Videonun sonuna ki anladın?
Ha.
Oğlum bir an gel sandım ha.
<laughs>
Bir şey kalmaz Sasuke.
Bomba var.
Bu.
Aa molotof.
Tamam.
Şey bu. Boş ver.
Ne? Bu kıyafet arkadaşlar belki kullanırım.
Yani bence güzel, üstü güzel Naruto, kafası güzel, başı güzel yani.
Aynen. Bir de şu var benim ikinci kıyafet. Ben bunun şortunu beğeniyorum. Aynen.
Ne deniyor?
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir de lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim de kanalım açıklamada, abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sasuke yeter ya. Yeter oğlum ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.